Ya zaten o çocukların e, pedagojik formasyon almış din ahlak dersi öğretmenleri var.
Evet.
Öyle değil mi?
Din kültürü var, vatandaşlık dersi var, var.
Din kültürü var. Bunlar üniversite mezunu, ilahiyat mezunu çocuklar bunlar ya da hocalar bunlar.
Evet.
Bu neyine yetmiyor? Bu nasıl bir proje ya? Yapılması gereken proje bu mudur? Yapılması gereken proje daha bilimsel, daha rasyonel, daha akılcıl. Bu çocuklar daha soyut kavramlar üzerinde düşünme konusunda yeterli kazanmamış çocuklar.
Hı hı.
Yani bırakın o eğitimi aileleri yaptırsın yap, yapabildiği kadar, öyle değil mi? Yani aile içinde öğrensin.
Evet.
Ben buna çok karşıyım. Bu projelerin hepsine ve pedagojik formasyonu olmayan, ister üniversite öğrencisi olsun, isterse başka tarikatlardan, cemaatlerden olsun, bu Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullara bunların salı verilmesi son derece sakıncalı.
Hı hı.
yirmi birinci yüzyıl açısından son derece yanlış buluyorum. Ee, ve bunu da haksızlık olarak değerlendiriyorum. Bu öğretmenlere varsa bizim öğretmen açığımız, atama yapılsın.
Evet.
Öyle değil mi? Atamalar yapılsın, okullara takviye yapılsın. Eğer bu konuda bir yetersizlik varsa. Ama biz öyle şeylerle muhatap ediyoruz ki çocuklarımızı daha bir kafası karma karışık, daha bir saçma duruma sokuyoruz. Ee, onun için ben doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Buralara para harcayacaklarına çocukları bilime, akla, teknolojiye yönlendirecek farklı alanlara zaman ayırmasını sağlasınlar çocukların.
Evet.
Ha, biz dine karşı olduğumuzdan değil.
Asla, asla, hayır, asla.
Zaten ülkenin yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkeyiz.
Evet.
Elhamdülillah hepimiz de Müslümanız yani.
Elhamdülillah, evet.
Ama demek istediğim bambaşka bir şey.
Hayır, bu din karşıtı değil, benim de aktarmak istediğim bambaşka.
Biz bundan daha sıkıntılar çok çektik.
Evet.
Abiler, ablalar, imamlarla yönetilmeye çalışıldı.
Çok yakın bir sürede, çok yakın bir sürede, evet.
Daha şurada değil mi? iki bin on altı, on beş Temmuz iki bin on altıyı ve onun da bir süreci vardı. Öyle yani iki günde falan olmuş değil. otuz kırk yıllık bir süreçten gelip e, devlete baş kaldırdılar.
Hı hı.
Öyle değil mi? Darbe kalkışma yaptılar.
Evet.
Şimdi başka şeylerle mi uğraşacağız yine yani? Bir FETÖ gönderdik, bir METO mu gelecek? Başka ne oldu? Başka ne, nelerle uğraşacağız ya? Biz bunu ülke olarak hak etmiyoruz. Biz, gerçi bunu Milli Eğitim Bakanı söylüyor zaten. Biz onları S T K kabul ediyoruz ve e, biz onlarla protokol yapıyoruz, yapacağız da demişti. Sonra da maalesef e, herhalde kulağa çekildik, biraz geri adım attı o sert söylemleri karşısında.
Hı hı.
Bu tepeden başlıyor zaten.
Evet.
Yani bence çok yanlış bir uygulama olarak görüyorum. Bizim çocuklarımızı for, e, gerçekten formasyonunu almış aklı başında din ahlak kültürleri hocalarının gözetiminde eğitimini öğretimini alması gerekiyor.
Bence de. Evet. Ki daha küçücük.
Kontrol.